Ya bir de en güzelini şu kadın anlatıyor bakayım pazarda.
Bir pazarlara çıksınlar bakayım. Meyve alınabiliyor mu? Sebze alabiliyor muyuz? Bak her şeye bakıp geçiyoruz. Hiçbir şeye el uzatılmıyor. Her şey aldı başını gidiyor. E, peynirler öyle, süt ürünleri öyle, et ürünleri öyle. Diyor ya enflasyon düştü. Onlar için düştü, bizim için düşmedi. Onlar nasıl olsa yiyip içip bedava yaşıyorlar sarayda. Öyle yani. Bir cumhurbaşkanı sokağa insin ya. Pazarlara insin. Hiçbir şey alamıyoruz. üç dört senesi önce iyiydi. Yani nasıl iyiydi? Yine pazarlarda aldığımızı alıyorduk. Ya paramız değerliydi. Şu anda iki yüz lira on lira oldu. Ya ne söyleyeyim, o kadar çok söylenecek şey var ki. Hangi birini söyleyeyim ben? Çok şey var. Endişe içindeyiz. Rahat yaşayamıyoruz. Çocuklarımızın geleceği yok. Türkiye'nin gidişatı çok kötü. O kadar kötü ki. Yani herkes bunun farkında. İnsanlar konuşmuyor. Korkuyor, korkuyor, korkuyor.
İnsanlar korkuyor diyor ya. Evet korkuyor. Herkes huzursuz. Var mı Allah aşkına huzurlu olan ya? Bir WhatsApp grubunda bir arkadaş şey yazmış. Hepinize iyi ve huzurlu bayramlar. Dedim ki yani aradığınız huzura şu anda ulaşılamıyor. Diken üstünde ya insanlar. Mutsuz.